Doğru silecek kullanımı tüyoları. Silecek lastiklerini düzenli kontrol edin. Silecek lastikleri zamanla aşınır. Çatlaklar, yıpranmalar veya sertleşme belirtileri varsa hemen değiştirin. Camı ve silecekleri temiz tutun. Cam yüzeyinde biriken toz, kir ve böcek kalıntıları sileceklerin performansını düşürür. Cam temizleyici ve mikrofiber bezle düzenli temizlik yapın. Uygun silecek seçimi yapın. Aracınızın modeline uygun silecek boyutunu seçin. Yanlış boyutta silecek, camın tam temizlenmemesine veya çizilmesine neden olabilir. Silecek sıvısını kontrol edin. Yeterli cam suyu olmadan silecek kullanımı, hem lastiklerin hem de camın zarar görmesine yol açar. Cam suyu haznesini dolu tutun. Aşırı kullanımdan kaçının. Kuru cam üzerinde silecek çalıştırmak, lastiklerin aşınmasına neden olur. Mutlaka cam suyu sıkın veya camın ıslak olduğundan emin olun. Kış aylarında önlem alın. Soğuk havalarda silecekleri kaldırarak donmasını engelleyin. Ayrıca buz çözücü sprey kullanarak lastiklerin zarar görmesini önleyin. Periyodik değişim yapın. Genellikle 6 ayda bir silecek lastiklerini değiştirmek optimum performans sağlar. Bu adımlarla hem sileceklerinizin ömrünü uzatır hem de güvenli sürüş sağlarsınız.